Herkese merhaba, ben Oğuzhan. Mineyi Modlamaca Sezon 4'ün yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm sizlerle sonsuz bir çapa yapacağız. Sonsuz canı olan bir çapa yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Tam emin değilim o konuda. Bedrock'üm yapabiliriz. Ve ne o onun adı? Unstable Ingot yapabiliriz. Ben ikisini de yapmayı düşünüyorum. Planlıyorum. Ki işimizi garantiye alalım. Unstable Ingot için bize Iron. Bu Iron değilmiş. Ve Diamond lazım. Diamond'ımız da çokmuş ya. Ve normal bir crafting table. Aynen. Bu craft table'dan, yani bildiğin vanilla craft table gerekiyor. Burada bir şey var. Allah Allah. İlginç. Burada bir şey varmış. Fake block. Çok ilginç şeyler. Ve şu elimde ilk yaptığım Lamborghini Shine'la yaptığımı başka bir güzel araçla değiştirmek istiyorum. Acaba şu an onu yapabilir miyim? Mekanism'in bir kazma aracı var. Çok güzel ve hızlı. Ve her şeyi kazabilen. Onu bir yapmayı deneyeceğim. Bu arada hala mekanizma sayfasına girerken şu geri zekalı tanklar yüzünden Not enough items kasıyor. Ve tabi sayfa değiştirirken de kasıyor. Kısacası hunharca kasıyor yani. Bu sayfalarda sorun yok. Arc Disassembler her şeyi kasabiliyor, kazabiliyor ve oldukça ucuz. Tabi bizde hiçbir item yok, hiçbir parçası yokmuş. Çok güzel. Enriched Alloy yapabiliyorduk en son. Bir 16 tane yapalım. Çünkü ne kadar lazım olacağını bilmiyorum. Zaten hızlıca yapılıyor. Enerji tablet yapacağız hemen onunla. Ve şu Reinforced Alloy'u. Reinforced Alloy'u da tek yanlış hatırlamıyorsam tekrar Enrich Alloy'u ilk önce buradan geçiriyoruz. Sonra Obsidian'dan geçiriyoruz. Şunun Obsidian olması gerekirdi. Sen eri bakayım reis. Obsidian Dust mı acaba gerekiyor bize? Öyle bir şeyler hatırlıyorum ama. Şuradan bir. Crusher sen misin? Enrichment Chamber. Crusher lazım bize. Tamam, Enrichment Chamber'mış. 2-2 çıkarıyor. Kazık.
Gereksiz kazıkmış. 4 tane çıkarması gerekiyordu. Veriyor. Bakalım. Aynen 4 tane veriyor. Baya güzel kazıklandık biraz önce. Abicim senin tozunu nasıl çıkarıyoruz ya? Unutmuşum. Reinforced Obsidian. Bir de Diamond suyundan geçireceğiz. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Mükemmel. Böyle güzel olamazdı. Bakalım. Enerji tabletimiz hazır. Neydi onun adı? 16 tane Refined Obsidian gelsin. Onları bir de şuna çevirelim ki daha fazla sıvı elde etsin bir tanesinden. Yoksa kazık olacak iyice her şey. Compressed Obsidian bir tanesinden bir tane üretiyorsunuz ve bunu koymak yerine bunu koyarsanız daha fazla yerde işe yarıyor. Bu eritmek için işe yarıyor. Bunlar hep bilgi. Bunlar hep bilgi. Bunları ezberleyin. Ben koydum mesela direkt 10 tanesi. Fullledi. Atomik arkadaşımız da hazır. Şimdi bize bir de o Obsidian'ın ingotundan lazım. Şunu da şuraya koyamadım ya. Şunu da craft'ını yapayım diyeceğim. Hemen kullanmak lazım. Çok zor olacak öyle. Refined Obsidian için o demin attığımız arkadaşın geriden yapmamız lazım. Obsidian Dust 88 tane orada var. Şu Diamond suyundan geçelim tekrar bir tanesine. Neyle işleyeceğiz? Bakalım bir daha ona. Osmium'la. Osmium'la işleyeceğiz bir tanesine. Neyde işleyeceğiz peki? Bir de ona bakalım. Osmium kompresör. Bende kesin yoktur o. Şimdi büyük ihtimal olması lazım ama yoktur kesin. Niye? Çünkü iyi bir şey. Bunlar hep Ender makineleriymiş. Şu ne? Railcraft. Sürekli enerji çeken dünyanın en saçma aletleri Railcraft'ta var. Kapalıysan niye enerji çekiyorsun? Ruh hastası. Güzel. Şurası güzel. Şurayı alın. Alın. Sevin oraları yani. Mesela siyanit. Reaktörümüz çalışıyor mu bizim ya?
De çok üretiyormuş. Şu reaktör gibisini ben bir de yapamadım ya. Çok güzel üretiyor. İçi bile 19.000 üretiyor. Ki içi boş. Bayağı iyiydi. Ve kendisi 20 milyon RF depoluyor. Ve bu çok. Gerçekten çok. Benim osmium kompresör yapmam lazım. Osmium kompresör acaba nerede? 1'de mi? Osmium kompresör yukarıda olabilir mi acaba ya? Neyse yapacağız artık. Osmium kompresör. Advanced Circuit. Advanced Circuit otomasyonu yok. Tamam, güzel, o da iyi. Tamam. Advanced Circuit, Osmium kompresör. Çünkü bunlar upgrades hiçbir işe yaramıyorlar. Peki speed'inizi otomatik geçirdik mi sizin? Güzel, en azından. O otomatikmiş. 3, 4, hadi be. Hadi be. Glistening Melon. Bu da güzel bir arkadaş. Bunu kullan. Enerji upgrade de tabii ki lazım bunlara. Şöyle direkt upgrade yazsak. Upgrade yazsak hepsi çıkması lazım. Speed ve enerji. Çünkü enerjisiz bu pek bir işe yaramıyor. Çok fazla çünkü enerji yiyor bunu direkt koyduğunuz zaman. 8 tane alıyormuş bir makine. 2 tanesi hediye oldu sisteme. 4, 5, 6, 8. Hızını yediğim. Hemen sabitle buraya. İçine de upgrade. Hemen çak speedleri. Bu arada bu makinenin upgrade'lerinin böyle sırayla takılması çok ilginç değil mi sizce de? Diyeyim ben. İkisi de tamamdır. Osmium'u atıyorum. Hemen fullendi. Bunu atıyorum. Bir tane harcayarak bir tane verdi. Bena. Hemen artık atom hazır sayılır. Kendisi çok güzel. Lan. Lan. Aa. Ucu ucuna mı olmuş bunlar? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamamdır. Evet. Hazır. Hemen şarj olacak zaten. Bakın bitti bu kadar. Şimdi size şöyle bir hız testi göstereyim. Önümde gördüğünüz arkadaşın modları var. Shift sağ tıkla değiştirebiliyorsunuz. Normal mod. Kendimize bir test parkuru oluşturalım şöyle. Normal kazmamızın obsidian kazması bu.
Bunun slow'da kazma hızı. Bunu bile böyle yapıyor. Fast'ta direkt böyle çatır çatır alıyor. Vein'de şöyle gösterecek olursak şöyle şunu mesela Iron'la gösterebilirim. Mesela burada ben şöyle bir sadece kırılıyor. Yan yana olanların. Vein mod o demek. Vein mod, Vein Miner var mı ya bunda? Vein Miner. Vein Miner modunu kaldırayım ben bundan. Çünkü hep sıkıntı çıkarır bunlar. Mod kesin sıkıntı çıkarır. Başka bir özelliği var mı? Kapatma var. Normal, slow ve fast. Oldukça fast yani. Anlayacağınız üzere. Şunu şöyle koyalım. Diğer, bu zaten proje chest'i. Proje chest diyorum. Proje. Bunların isimlerini değiştirebilir miyim acaba? Anvil'da. Ama Anvil'ı bu göremedim şu an. Şöyle gelecek olursak Golden Bag of Holding'in bir tanesine bu kazmayı atalım. Şöyle iki zırh dursun. Burası niye bu kadar kalabalık ya? Ben artık manuel şey yapmıyorum ki. Manuel maden yapmıyorum ki. Artık bu arada bu arkadaş güzel de vurur. Ve kendisi her bir şeyi de kazabilir. Mesela şuradan wood verelim. Zaten maden kazdığını gördünüz. Hatta bir de wool verelim ağzı gireyim. Gel. Test değil mi amaç? Bakın. Fast modunu aldım. Bunu da kırıyor, bunu da kırıyor, bunu da kırıyor. Hepsine çat çat çat. Normalde üçü içinde farklı item lazım hızlı kazmak için. Ne var ne yok cayır cayır götürüyor yani. Anlayacağınız. Şey yapıyor mu onu bilmiyorum. Acaba onun da işini görüyorsa artık yuh derim. Aha onu da yapıyor. <laughs> Evet millet, çapanın işini de görüyormuş. Güzel. Gördüğünüz gibi her şeyi yapıyor kendisi. Şimdi hatchet yapmak istiyorduk. Hatchet yerine acaba Tinker's Construct modunda ne yapabiliriz? Mod Tinker's. Benim çapa yerine yapabileceğim şeyler. Çapa hatchet var çapa olarak.
Başka ne var? Başka bildiğim o vardı bir tek zaten. Aynen. Minecraft'ta çapa yapamıyoruz millet. Şuradan bakalım çapa var mı? Evet, gerçekten de yok. Bir tek hatchet var. Çapa görebilen. Çapa iş görebilen. Bir tane şuna niye sürekli hatchet diyorum ya? Mad Dog. Mad Dog kafasını şeyden, balta kafası, kürek, bir de çubuk lazım bize. Onu da şöyle yapalım. Bizde şey vardır. Thaumium. Thaumium vardır. Thaumium alalım. Sapını Thaumium'la yaparız. Bende şey var mıydı ya? Uncraftable. Ben hiç Twilight'e gittim mi acaba? Şuna yapılabilecek şeyler bunlar. Geri dönüşümü var mı diye bakıyorum. Evet, yok. Bu arada şu an dışarıda gene bir şahin yanlıyor. Psikopat şahinler ya. Tamam, balta kafasını burada yapamıyoruz nasılsa. O zaman birazcık gideceğiz. Nereye gideceğiz? Pazara gideceğiz. Ya. Bu ev de çok karışık ya. Bu evi kim yapmış ya? Ve işin saçma tarafı bu evde bu kadar fazla otomatik sistem ve kastıracak arkadaş varken benim bu oyunum Cruise gerçekten öyle. 30 FPS göremiyorum ama akıcılık bakımından daha akıcı yani. Çat diye geçiyoruz hemen. Burada da hala. Lan şeyler nerede? Masalar yok. Ama masaları da mı götürdüm evime? Onları da mı çaldım götürdüm acaba? Smelter niye burada o zaman? Bu ne saçma iş ya. Kamadan. Bunun kırılması çok manidar. Acaba? Aa. Aa. Of. 10 vuruyor. Kaç maksimum gördük? 42 mi gördük? Makro elde 42 vuruyor. Portal burası değil mi? Burası portal. Peki şey nerede kardeş? Nerede bizim bu diğer arkadaşlar? Bunun içinde büyük ihtimalle. He mi? Part Builder. Diğerleri nerede? Bir tek bu mu var bizde?
Şeyler olmuş burada. Bunu koy, bunu koy o zaman. Tamam. Bize lazım olan bu zaten. Birazcık zor bir crafting olacak. Seni bir kıralım da şuradan. Gerçi şundan niye kırmıyorsam. Normal. Normal de kalsın şimdilik. Şimdi hakkınızı helal edin bakalım. Balta kafası. Exit. Sen şurada dur. Ya Allah bismillah. Evet, unstable ingot. Al. Aa! Al işte. Neredeyiz biz? Eski evin orada doğmuşuz. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Niye böyle oldu şimdi? Hadi bakalım niye böyle oldu? Niye böyle oldu ya? Orada sen ne yapıyorsun? 28 tane singularity. Singularity. Gözünü seveyim. Bu kadar singularity yapacağız ki biz. 14 tane solyum. Vah. Aga biz nasıl yapacağız o zaman ya? Table. E bak unstable eşyalar var. Kardeş biz nasıl yapacağız bunları ya? Aha. Yok artık. Yok artık. Dalga mı geçiyorsun? What the fuck? Unstable ingot block. O nasıl yapılıyor? Yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Şuş.
Kardeş kusura bakma, ben bunu böyle yapacağım ha. Nugget'tan yaparım, daha kolay. Nugget'tan yapılıyor değil mi? Unstable ingot, Mobius. Bir saniye dur. Bedrock'um değil, unstable. Aynen. Ben bunu böyle yap. Daha mantıklı olur. Bu arada millet, bu bölüm gemi yapmayacağım çünkü bundan önceki bölümden hemen sonra çekiyorum. Sizin fikirleriniz daha gelmedi. Bundan önceki bölümde sizden istediğim fikirler. O fikirler gelince yapacağım. Şimdi. Neydi acı? Hiç kasma kasma kasma. Direkt burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 bitti. 10. Aman. Ne uğraşacağım ölmekle ölmekle. Gel bakalım. Ne kadar da mutlu ve stabil bir ingot görüyorsunuz. Buradan çıkarım üst katıma. Bitti ya. Bu nedir ya? Bunu eritmek mi gerekiyor? Eritiriz. Eritiriz. Geçeriz öbürü, eritiriz. Hiç önemli değil. Gir şuraya. Gel lan şuraya. Demin tekte girdim ha. Şimdi giremiyorum. Hop. Hop. Ne lazım? Balta kafası mı lazım? Gel balta kafası. Balta kafası bey gel. Eriyor musun? Eriyormuş. Bu erisin, geri döneyim. Evet millet, erimek üzere. Gördüğünüz gibi erimek üzere. Eridi. Döküldü. What the fuck? İki tane mi gerekiyor? Bak. Dalga mı geçiyorsun kardeş ya? O zaman ikincisini koyup geri gelelim. Bu da erimek üzere millet. Bakıyoruz. Döküldü. Burada. Lan! What the fuck? Denatürüz. Şaka mı lan bu? Bunu hemen kullanmak mı lazım yaptıktan sonra? Denatüre olmuş. Çalışmayacak mı yani artık? Buradan bunu mu anlamalıyım? Neyse ben evime gideyim. Olmadı işte bir 18 daha 9, 27, 36. 36 tane diamond harcamış olacak. Ne için? Bunların hepsi bir wheat için. İlginç işte, insan hayatında böyle gariplikler olabiliyor. Bedrockium. Bedrockium yapalım hemen. Şunu hemen fırında ısıtacağız. Octable Compressed Cobblestone böyle ısınacak, öyle çıkacak. Şuradan hemen Bedrockium blok olacak. Bakın Bedrockium blok bir tanesini aldım. Ay, hemen bunu attım. Artık değilim. Şimdi tek yapmam gereken çubuk, kafa, bu kadar. Çubuğu hemen yapalım. Şöyle. Haydi bakalım. Bakalım. Tool rod. Hangi ilacı? Şu küreyi de yapalım. Şimdi ne oldu kardeş? Allah Allah ya. Bedrockium. Yine bir kasma donma simulator. Onu da mı dökeceğiz? Çok güzelmiş. Bunun için ne kadar lazım? 144 mili bak. Ingot'tan oluyordur eminim ki. Ingot'tan oluyormuş Allah'tan. Sen git. Sen buraya git. Sen gelme benimle. Kürek dökeceğiz. Bunu eriteceğiz. Tamam. Bölümü de bitiririz ondan sonra. Hala. Aslında kendimi kasıyorum. Direkt jetpack kapatıp dünyanın en üşengeç insanlarından biri olduğum için tabii ki yapmıyorum. Hemen erir mi kardeş? Hemen erisin. Olmaz mı ki acaba? Hemen erise. Kürek kafası. Yani beklenebilecek kadar hızlı. Biz de orada gidip o zaman Tool Station alalım. Sende var mı? Var mı? Tool Station. Stencil Table var. Tool Station yok. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel ya. Çok güzel.
Tool Station Bey gelebilir misin acaba? Teşekkür ederim. Şimdi denatüre olmayacak mı? Eğer olmazsa ben bölümü burada bitiririm. Yok yapacağınız için amına diye direkt giderim yani buradan. Olmaz. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Evet, zaten bu da olmuş. Hemen dökülecek. Sen de burada dur. Sen de buradan gel. Mad Dog. Sen buraya, sen buraya. Sen de buraya gel. Evet. Olmadı. Medi. Denatüre diyor ya. Kardeş valla ben anlamam. Yani ben anlamam ya. Yani ben bilmiyordum. Server'da yapamam ama burası benim çöplüğüm yani her türlü. Ben de kimse taşak geçemez. Adam. Nerede o kafa? Hiç iplemem. Atarım bunu da. Teşekkür ederim. Biz burada başçavuşun eşi değiliz yani. Infinity diyor. 78.000 durability'si var. Effective durability. Oymuş. Evet bilet bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza unutmayın. Ve bay bay.